Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte bir gün boyunca sarı çekiyoruz. Ee, arkadaşlar niye böyle çantam falan böyle şey kıyafetlisin diye sorarsanız da gezmeye gitmiştim. Oradan geldim. Ee, şimdi ilk e, sarı kıyafet giyeceğiz. Sonra saçımızı sarıya boyatmaya gideceğiz. Aslında bu da sarı sayılır ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar biliyor musunuz? Sarı kartım da var benim.
Arkadaşlar bak.
Evet arkadaşlar ben şimdi giyeyim lavaboya geliyorum. Hı, giydim. Evet arkadaşlar bu kirli. Burada kalsın, ben sonra makineye atarım zaten. Ben niye hala gülüyorum? Arkadaşlar şimdi size gösteriyorum sarı kartımı.
Bak bunu kapandı.
Tamam. Ne yaptın sen on-, onların kapağını? Bul hemen onları.
Bunu kapanı bunu kapanı burada.
Evet arkadaşlar şimdi saçımı boyatmaya gidiyoruz. Sarı da.
Burada burada.
Sa- Evet arkadaşlar hadi saçımızı boyatmaya gidelim. Evet mezarlık o bakışlar. Değil yüzüme düştü çok. Al kapat şunların kapaklarını. Evet. Şimdi kapımın önündeyim. Kapımı kilitleyeyim. Kilitledim. Şimdi çıkalım, girelim. Ya ya ver ben kapatırım. Bak bu mavinin kapağı. Geldim. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba. Merhabalar. Buyurun, saç mı boyayacaksınız? Saç mı yapacaksınız? Saçımı boyatacağım. Hangi renge? Sarı. Tabii hemen keselim mi biraz? Yok. Yeter. Ben saçımı böyle seviyorum. Uçtan yok beyefendi. Tamam dökeyim şöyle. Bir dakika. He oldu. İyi günler. Gidelim.
Ama kapat.
<coughs>
Böyle kapat.
Ay. Ay. Buyurun. Heh, tamam, iyi günler. Şimdi arkadaşlar sarı yemek bulmaya gideceğiz. Ee, arkadaşlar bir dakika biraz öyle bekleyin kardeşim. Şeylerimi ama ya yok böyle. Her renk karışıyor. Ha, evet şimdi sarı yemek bulmak için ilk bir markete gidelim. Marketten yemek yerine geliriz zaten. Arkadaşlar. Şimdi geldik. Arkadaşlar belki sarı tablet falan da bulurum. Bilmiyorum ama. Şimdi biraz bekleyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Hani ben buraya çok eskiden gelmiştim. Bayağıdır gelmiyorum. Özlemişim buraları. Neyse merhaba. Buyurun, ne alacaksınız? Ben bir şey almayacağım. Buradan şu sarı küpten alabilir miyim bir tane? Şurada şey istiyorum şuradaki kızdan. Hediye paketi yapar. Şu kareyi istemiyorum hatta küpü. Şu kıza hediye paketi yapar mısın? Arkadaşlar şansımıza paketimiz de sarı geldi. <coughs> Şimdi Cookie'ye buradan bir şeyler bakacağım. Sarı bir şeyler. Arkadaşlar buldum. Buldum. Ben bir tane poşet alıp geleyim arkadaşlar. Böyle olmuyor. Bir bak poşet alayım bir tane. <coughs> Ay sesim. Şu kartımı elimde taşıyacağım. Bakalım başka sarı ne varmış. Heh, şu yeminli arıyordum. Bakalım daha sarı ne var. Hmm, bir şey yok burada. Şimdi yemek alanına gidelim. Bakalım burada sarı ne? Ekmek sarı. Sarı arkadaşlar. Vallahi sarı. Hayır demiyorsunuz. Sarı. Havuç turuncu. Peynir. Bu kadar arkadaşlar alışverişim ne kadar tuttu? Evet arkadaşlar, şimdi ise ee, nereye gidelim? Benim yüzdüğüm bir yer var. Ben bir tane e, hayvan sahiplenmek istiyorum bu aralar. Hani Cookie oynaya Cookie diyorum. İşte ismini koymadığım köpeğim oynayamaz. Arkadaşlar ne koysam? Cookie'yi yeni aldığıma koyacağım. Neyse. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. <clears throat> Ee, ben bugün tüm gün sarı alışverişi yapıyorum da alışveriş yapacağım buradan. Tamam tamam buyurun. Aa, arkadaşlar bakın şöyle kar kulesi buldum. Bunu yine hediye yaptık. Ee, aa arkadaşlar bakın üst bulduk. Bunu da alacağım. Ee, arkadaşlar ben bunu sevmiyorum. Sevmiyorum. Balon alalım. Şimdi ben hayvan sahiplenmek istiyordum değil mi? Ee, şunu atalım şu yere.
Merhabalar, hoş geldiniz, hoş bulduk. Ben hatırlıyor musunuz? Ben eee, dün geldim hayvana, bir tane hayvan sahipleneceğim diye siz de yarın gelin alın demiştiniz. Aa evet evet evet. O yanımızda. Ama onun şimdi bir tane fanusun içine koyacağız. Siz de bize bir tane hani balığı koy, bir tane balık koyduk. Biz onu alacak o kişi, siz onu bu seçtiğiniz hayvanı koyacaksınız, tamam mı? Pek anlamadım ama olsun, tamam. Ama biraz hızlı davranalım. Tamam. Şöyle buyurun. Arkadaşlar bu sarı değil ama ben dün konuşmuştum. Gerçekten dün konuşmuştum. Hani yarın gelip almasaydım başka birine satacaklardı. Mecburdum. O yüzden. Şimdi nereye gidiyorduk mesela şuraya? Arkadaşlar hani ben pek bir şey anlamadım ama olsun. Artık arkadaşlar hayır hayır. Gel bakayım. Hop. Gitti. Öf, şimdi kıyafetim ıslanacak ama. <gasps> Merhaba. Buyurun, beni şu kıyıya da kıyıya götürür müsünüz? Tabii. Buyurun. Ay ısırmazlar değil mi beni? Yok be, ne ısırması? Hadi şu ışığı. Ay. <coughs> Şey bana bir şey verecekti. Ha, evet o burada. Ya af. <coughs> Bir gün suya düşmezsem sanki şey olacak. Neyse. Ay. Allah'tan yüzme biliyorum. Buyurun. Şöyle vereyim. Evet arkadaşlar, şimdi Cookie'yi evine götürelim. Ya! Şimdi yüzecek miyim ben? Neyse. Sırılsıklam oldu. Arkadaşlar yedi yüz tane gitti. Aa, durdurma. Ay! Arkadaşlar durun. Alayım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi evden sonra ne yapacağız? Bilmiyorum artık.
Ay. Evet geldim arkadaşlar. Ben gelene kadar uyuyakaldık. Vanilya da uyuyor. Vanilya. Evet ablacığım çok güzel. Şimdi arkadaşlar ben bunu hani vanilyadan biraz uzak tutmam lazım. Çünkü hani vanilya hemen yemeye çalışabiliyor. Küçücük bir şey. Aslında vanilya asla öyle bir değil ama ben korktuğum için kendi odama koyup bir de saklayacağım. Ya ben bunu daha güzel balon zannediyordum ama ya. Neyse. Arkadaşlar üstüm ıslanmıştı. Bunda sarı olduğu için bunu giymek zorundayım. Çünkü üstüm ıslak yani şu anda. Üstünü kurutayım sonra yine giyeceğim bunu. Çünkü bana yakışmıyor bu. Kurudu arkadaşlar. Ütüm olmadığı için elimle kuruttum. Neyse aldıklarımı dizelim. Karnım ağrıdı diyor. Bunu açmayacağım. Kalsın öyle, sonra açarım. Peynirimi dolaba koyayım. Ekmeği ekmek yerine. Kartımı şuraya. Of, benim karnım niye ağrıyor böyle ya? Bu hediyeyi de koyayım. Uf, şey aldım. Neyse açayım şunları. Ya ben bunu neyse. Şurada işte fons bunu cookie kırar. Vanilya kırar üste koyacağım. Bu oyuncağı da yatağıma koyayım. Evet arkadaşlar, başka ne yapabiliriz? Ben şimdi kendim arkadaşlar şu günü hatırladınız mı? Hatırlıyor musunuz? Biz sizle beraber İstanbul'a gel ben bir ara İstanbul'a gitmiştim. Hatırlıyor musunuz? İşte o günün o unutmamak için güneşin fotoğrafını çekmiştim. Üzülmeyeyim diye böyle. Yani hep böyle duvarıma asacağım. Diğer videomda duvarımda asılı görürsünüz. Ama ben çok özlüyorum ama benim yaşayacağım yer Antalya. Yani yapacak bir şey yok ama belki İstanbul'a yani ailemin yanına geri dönerim. Neyse şimdi bu kadar duygulanmayalım. Başka konuya geçtik hemen. Bunu koyayım yine aynı. Ya ama ben neyse geri zekalıyım ben ya.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Arkadaşlar bakın benim sarı bardağım da var. Arkadaşlar diğer videomuz hangi renk olsun yorumlara yazın. Şimdi ben biraz sarı bir şeyler yemek istiyorum. Peynir yiyeceğim. Benim ama arkadaşlar ben ben niye bir gün boyunca turuncu çekmedim? Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bu arada bir şey söylemeyi unuttum. Yarınki rengimiz, hani diğer renk hangi renk olsun yorumlara yazmayı unutmayın. İstediğiniz rengi yazın. Hani ben tek tek çekeceğim o renkleri. Çünkü benim için güzel oluyor. Sizin de fikirlerinizi almak istiyorum. Hani ben mor düşünüyordum ama diğer gününkini, ama ilk size bir sorayım. Siz nasıl derseniz ben de öyle çekeceğim. Herkes istediği rengi yazsın arkadaşlar. Ben de o renk yapacağım. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.